Ana Haber'in ikinci bölümüyle birlikte çok kıymetli bir konuğum var. Futbolun gülen yüzü, kadın futbolunun en kıymetli temsilcilerinden sevgili Necla Güngör Kıragası hocam. Beni kırmadı. Yine bizimle birlikte bu güzel tarihte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Bu kadar güzel sözden sonra her gün çağırın Çiğdem Hanım, her gün gelirim.
Çağırırım hocam büyük bir memnuniyetle. Ee, her seferinde kırmıyorsunuz teklifimizi.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Gözlemlediğim kadarıyla e, sizi gördüğümde hep pozitif tarafınızı yansıtan, hiç olumsuzluktan bahsetmeyen bir Necla Hoca görüyorum.
Hı hı.
Bu da akabinde tabii ki ekip motivasyonunu, başarıyı getiriyor ve bunu özellikle değil mi son üç yıldır e, kadın futbolunda çok yakından gözlemliyoruz.
E söylediğiniz gibi ne kadar pozitif olursak, nasıl ortamda olumlu iletişim kurarsak aslında iletişim çarkları da olumluya doğru çevriliyor.
Hı hı.
E, ben bulunduğumuz her ortamı çok daha olumlu şekilde kullanıp mesajlarımızı direkt verebileceğimiz ortamlarda olumlu mesajların üstüne bir şeyleri inşa etmek istiyorum. Herkes olumsuzu konuşur, olumsuzun üstüne herkes yorum yapabilir.
Hı hı.
Önemli olan o olumsuz ortamın içerisinde ufak da olsa olumlu bir yanı bulup insanlarla paylaşıyor olmak bence çok kıymetli.
Hı hı. Evet.
O yüzden kendi takımımda da iletişimimde de olabildiğince hep olumlu mesajların çevresinde devam ettirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Evet. Ben sizi hiç asık yüzlü görmedim hocam. Ne zaman karşılaşsak hep e, o olumlu pozitif havanız hep var, hep hakimsiniz. Hep böyle güler yüzünüzle gerçekten de e, pozitiflik katıyorsunuz. Onu belirtmek istedim. Çok seviyorum sizi öncelikle. E, siz kadın futbolunda hocam e, nasıl bir strateji izlediniz ve takımınızı nasıl oluşturdunuz? Biraz bol bol takım üzerine konuşmak istiyorum bugün.
Hı hı.
E, çünkü geçtiğimiz sene geldiğinizde hedeflerinizden bahsetmiştiniz. Uluslar C Ligi'nde hiç gol yemeden e, bu bloğu tamamlamak istiyoruz demiştiniz ve bunu da başardınız.
Hı hı.
Hedeflerinize adım adım, emin adımlarla gidiyorsunuz. Ee, özellikle stratejilerinizi merak ediyorum. Biraz açıklamanızı rica edeceğim.
Tabii ki en sevdiğim konu, seve seve açıklarım.
Evet, evet.
Ee, geçen sene geldiğim zaman da söylemiştim. Bugün benim on beşinci senem Futbol Federasyonu çatısı altında çalışma sürem on beş sene olmuş.
Hı hı.
on beş sene önce girdiğim kapıdan girdiğim Necla ile şu anki Necla arasında bambaşka farklılıklar, daha olgun bir teknik direktör, daha olgun düşünebilen, daha pozitif, e, paylaşımlarda bulunan bir kişi olarak karşınızdayım. Ama takımı kurgu anlamında da şöyle bir strateji güttük ekibimle beraber. on beş sene önce geldiğimizde keşfettiğimiz kız çocuklarıyla aslında Kadın A Milli Takımı'nın kemik yapısını oluşturduk.
Evet.
Bu da aslında kadın milli takımlarının, kadın futbolunun ne kadar sürdürülebilir bir yapının içerisinde olduğunun da sinyallerini veriyor.
Hı hı.
Ee, takımımızı çok bildiğimiz, güvendiğimiz oyuncularımızla Aynı zamanda alttan yetiştirdiğimiz, alt yaş gruplarında övgüyle bahsettiğimiz oyuncularımızın entegre ettiğimiz, yurt dışında bizi çok güzel bir şekilde temsil eden, yurt dışında yaşayan e, ve Türk milli takımında olmak için gurur duyan kız çocuklarımızı entegre ettik. E, bu entegrasyonun sonucunda da birbirlerine bağlı, ülkesi için e, elinden gelenin yüzde yüzünü vermeye çalışan, iletişimleri son derece olumlu olan ve gerçekten kadın futbolunun e, yükselişini milli takımın e, yolundan geçtiğini bilen oyuncularla kurulu bir düzen kurduk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, o düzen içerisinde de C Ligi'nde sizin de bahsettiğiniz gibi hiç gol yemeden e, altıda altı yaparak, ki bu elli bir tane kadın UEFA ülkesi içerisinde hiç gol yemeyen tek takımız.
Evet.
E, en çok gol atan altıncı takımız.
Çok ciddi bir rakam.
E, çok ciddi rakamlar ve İspanya'nın arkasından topa sahip olma süresi en fazla olan takımlar arasına girdik. Bunlar dünya lideri takımların yanında almış olduğumuz veriler, bizim aslında oyunu ne kadar geliştirdiğimizi ve geliştireceğimizin de sinyalleri.
Evet. Hı hı.
E, o yüzden çok mutluyum kadın futboluna.
Aynı zamanda çok mutlusunuz ve bunu da her seferinde çok güzel bir şekilde dile getiriyorsunuz ki Uluslar C Ligi sohbetimizi bitirmeden önce şu konuya da parantez açalım. Çok da güzel desteklendiniz, değil mi?
E, evet, evet çok teşekkür ederiz.
Onlardan da bahsetmek istersiniz.
Öncelikle bu işi tek başıma mümkün değil, yapma şansım yok. Ben sadece teknik direktör olarak kadın futbolunu en iyi şekilde lanse etmeye çalışıyorum. Ama burada Futbol Federasyonu'nun almış olduğu kararlar, yapmış olduğu destek, yönetim kurulumuzun desteği, başkanımızın desteği bambaşka. Bu yolun zaten profesyonel tarafı. Ama asıl bu tarafa geçtiğimiz zaman medya ve iletişim tarafı, sponsorlarımızın bize muhteşem katkısı, yapmış olduğumuz tüm iletişim çalışmalarında yol arkadaşımız dediğimiz sponsorlarla beraber hareket etmek. E sizin gibi kıymetli iletişim medya ortamında kendimizi ifade ediyor olmak aslında başarıyı perçinleyen ve bir bütün halinde insanlara sergileyebildiğimiz kısmı.
Hı hı. Ve aynı zamanda da sponsorlarınızla birlikte de çeşitli projeler üretiyorsunuz hocam. Bu da çok kıymetli. Mesela Geleceğin Yıldız Kızları projesi var. Ondan bahsetmek isterim çünkü çok kıymetli. Sponsorlarınızla birlikte projeleri de birlikte yürütmeniz.
Hı hı.
E, aynı zamanda tabii ki sosyal medyanın gücü de yadsınamaz günümüzde. Dolayısıyla büyük kitlelere de ulaşıyor.
Evet, bizim kadın futbolunda güttüğümüz stratejilerden en büyüğü şu zaten. Bir sponsorla anlaşıyorsak sponsorumuzla mutlaka bir proje yapıyoruz. Ee, bize getirisi şu, bir sponsorumuz sosyal anlamda, sosyal sorumluluk anlamında ve kadın futbolunun ivmesini hızlandırmak adına bizim yanımızda oluyorlar. Ama biz de markaya bir değer katmak, markayla beraber markanın iletişim gücünü de kullanarak kız çocuklarına daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Yani burada iki tarafında kazan kazan ama manevi anlamda da çok büyük doyuma ulaştıkları anı yaşıyoruz. Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi yaptığımız her projenin sonunda çok gururla arkamıza dönüp bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim herhalde en büyük kazancımız.
Hı hı.
Kesinlikle öyle hocam. Yarın da aynı zamanda e, Türkiye Futbol Federasyonu ile birlikte de bir e, etkinliğiniz var. Ondan da bahsedelim isterim. Çok önemli bir etkinlik çünkü stratejiniz açıklanacak.
Hı hı.
E, detayları da sizden dinlemek isterim.
Evet. Tabii ki başkanımız ve kadın futbolundan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Şafak Müderrisgil'in açıklayacağı kadın futbolu stratejisini iki bin yirmi dört senesinde kadın futbolunu nereden aldık, nereye getiriyoruz ve hedeflerimiz neler?
Hı hı.
Bununla ilgili çok kıymetli bir sunum hazırladılar. Bütün kulüplerimize, gelen misafirlerimize, basınımıza bunu açıklayacaklar. Ben de heyecanla o anın gelmesini ve bütün herkesle kadın futbolu stratejisinin açıklanmasını bekliyorum.
Güzel de bir etkinlik olacak diyelim. Şimdi geçen sene de sizi konuk etmiştim. Konuşmuştuk. Futbol nereden nereye geldi şeklinde, kadın futbolu nereden nereye geldi şeklinde ki bundan bir altı sene öncesine gittiğimizde, daha öncesine gittiğimizde kadın futbolunun varlığından pek de söz edemiyorduk ve en önemli ekollerden birisiniz, en önemli öncülerden birisiniz ki nereden nereye geldi?
Teşekkür ederim.
Son bir yıl içinde neler değişti? Onu sormak istiyorum size.
Çok şey değişti.
Değil mi? Çok şey değişti.
Çok şey değişti. Öncelikle görünürlük anlamında çok şey değişti.
Hı hı.
Ee, oyuncularımızın maddi anlamda kazanımları erkeklerle tabii ki yarışmıyoruz. Bizler bambaşka kulvarda kendimizi ispat etme döngüsü içerisindeyiz şu an. Ama oyuncularımın en azından emeğinin karşılığını bir nebze aldıklarını görüyor olmak, kadın futbolunun her türlü kesim tarafından tanınıyor, bilinir olması ve kız çocuklarının futbola dair olan ilgilerinin artması ve futbolu denemek istemeleri bambaşka farklılıklar getirdi. O yüzden de çok gururluyuz.
Hı hı.
E, bu iş biraz yatırım, biraz bilinirlikle ilgili. İşte sponsorların yapmış olduğu yatırım, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bakış açısı, buradaki başkanımızın ve yönetimimizin bizim yolumuzu açmasıyla beraber karşılaştığımız olumlu durumları e, biz de onun karşılığını vermeye çalışıp hem sahada yüzde yüz eforumuzu e, teslim etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, karşılığında da kazandığımız maçlar ve ivmeyle beraber de artık hani taş yuvarlandı.
Evet.
Bundan sonra böyle güzel bir süreç devam edecek gibi görünüyor.
Evet, sonuçlarını görmek, o emeklerinizin karşılığını görmek, tecrübenizin karşılığını görmek de e, tabii ki çok güzel.
Hı hı. Evet.
E, kadınların kendini göstermesi açısından, aynı zamanda tabii ki onlara ayrı bir istihdam sağlanması açısından da çok kıymetli ki kendilerine güvenleri gün be gün artsın, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Kadın futbolu sadece futbol ya da sadece o dikdörtgen sahanın içinde oynanan bir spor branşı olarak görmüyorum. Kadın futbolunun bambaşka sosyal anlamda topluma olumlu dönüşümler kazandıracağına inanıyorum. Çünkü çok erkek egemen gibi görünen spor branşında ve çok kaotik ortamların içerisinde kadın futbolunun varlığı, emin olun aslında oyunu daha da yukarıya taşıyacak.
Ee, bizler kadınlar olarak sekiz Mart'ta hali hazırda yarın kutlayacağımız için de söylüyorum.
Hı hı.
İstihdam alanında hangi alanda olursa olsun istihdam alanlarında ne kadar fazla olursak ülkenin kalkınması, ülkenin geleceğe olan bakış açısı tamamen olumlu bir şekilde yansıyacaktır. Ee, geçen günlerde Bakanımız Mehmet Bey'in bir konuşması oldu. Şu anda dedi ülkede kadın istihdamımız yüzde otuz üç çalışan kadınımız.
Hı hı. Hı hı.
yüzde altmış altılara geldikten sonra aslında refah ve o ülkenin kalkındığına dair işaretleri göreceğiz dedi.
Hı hı. Evet.
Oradan çok etkilendim. Demek ki ne yapmamız lazım? Her gün daha fazla çalışmalı, her bulunduğumuz ortamda kadın istihdamını daha da fazla arttırmalıyız.
Evet. Kesinlikle öyle. Siz en önemli ekollerden biri olduğunuz için söylüyorum. Şimdi günümüzde e, biraz e, yeni jenerasyon diyeyim. Yani ben de artık çok <laughs> genç sayılmam hocam.
Estağfurullah.
E, yeni jenerasyonda biraz fazla hızlı amaca ulaşma, biraz fazla e, hızlı tüketme, hemen pes etme, hemen yorulma, hemen şikayet etme gibi bir durum var maalesef. Ben onu gözlemliyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, biraz daha gençlere örnek olması açısından e, karşılaştığınız çok zorluk var. Bunu geçtiğimiz programlarda da konuşmuştuk ama hiçbir zaman pes etmediniz. Her zaman tecrübenize tecrübe kattınız. Biraz daha gençlere örnek olması açısından biraz e, mesajlar verelim mi örneklerle?
Tabii ki. Öncelikle yaptıkları işe tutkuyla bağlılar mı? Benim en kıymet verdiğim nokta o. Ben futbola gerçekten tutkuyla çok bağlıyım. Ama bu tutkuyla bağlı olmak demek, çok seviyorum ve izliyorum, ben de teknik direktör olmak istiyorum deyip bir köşeye çekilmek değil.
Evet.
Gençlerin aslında yaptığı burada en büyük e, zaaflardan bir tanesi bu. Tutkuyla sahip çıkabiliyorsanız bir işe peşinden gitmelisiniz. E, peşinizden giderken de hiçbir zaman gül bahçesiyle sizi insanlar karşılamayacak. Özellikle buradan kız çocuklarına ve kadınlara şöyle bir mesaj vermiş olayım. Lütfen hiçbir şeyi altın tepside sizin önünüze getireceklerini düşünmeyin. Buradaki en büyük amaç zaten kendi yolunuzu çizerken kendinizi gerçekleştirdiğiniz yolda engelleri aşabilmek.
Hı hı.
O engelleri de hem kendi içlerine dönecekler hem de dış dünyaya karşı olan o korunma kalkanlarını nasıl aşabilirim, o engelleri nasıl aşabilirim diye düşünecekler. Benim hayattaki en büyük felsefelerimden bir tanesi asla yılmamak. Bir konuyu kafam anlamadıysa, yani orada çözemiyorsam sorunu, ertesi gün bir daha nasıl çözebilirim diye farklı bir bakış açısıyla mı bakmam gerekiyor diye bakıyorum. Ee, onun neticesinde de sorunları olabildiğince bertaraf etmeye çalışıyorum. Herhalde en büyük, hani buradan öğüt değil, asla öğüt verecek birisi olduğumu da düşünmüyorum ama herhalde tavsiyem, tavsiyem hem çok tutkuyla bağlı olmaları gerekiyor bir şeye, bir de kolay kolay pes etmeden farklı bakış açılarını kendi hayatlarına getirip ona göre yollarını bulmaları lazım.
Tavsiye diyelim. Evet.
Bir de sanıyorum en önemlisi bu senemizin geçen senekinden daha farklı olması. Yani geçen seneye göre çok farklı şeyler katabilmek. Şöyle bir geçen sene ne yapmıştım dediğimizde biraz daha ilerlediğimizi görebilmek önemli diye düşünüyorum. Kadın futbolu ile erkek futbolu arasında fark ne sizce? Biz biraz daha böyle birlik takımı düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Yani kadınlar olarak biraz daha takım ruhunu mu düşünüyoruz? Erkekler düşünmüyor demiyorum tabii ki, buradan yanlış anlaşılmasın ama biraz daha erkekler bireysel başarıya, kadınlar ne dersiniz biraz daha birlikte kolektif başarıya mı önem veriyorlar?
Bu yapılan bir bilimsel çalışma, o yüzden erkeklerin de çok alınacağını düşünmüyorum. <laughs> Yapılan bilimsel çalışmada şöyle bir şey çıkmış. Erkekler oynadıkları sporu ya da yaptıkları spor branşında performanslarına bakıyorlar. Ben bugün maça çıktım, gol attım, gol attırdım ya da iyi koştum.
Hı hı.
Kendi kişisel performanslarıyla daha ilgililer. Biz kadınlar ise ortaya çıkan ürünle ilgileniyoruz.
Hı hı.
Bu ürün nedir? Arkadaşlarımla beraber iyi vakit geçirdim, sonuca ulaştık. Bugün bunu daha iyi yapabilirdik deyip daha kolektif bir bakış açısına sahibiz.
Hı hı.
E, o yüzden aramızdaki herhalde en büyük farklardan bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum.
Biri bu değil mi? Evet.
Ama onun dışına baktığınızda oyun anlamında, özellikle son zamanlarda Kadınlar Dünya Kupası'na, Avrupa Şampiyonası'na baktığınız zaman oyunlardaki taktiksel geçişler, varyasyonlar, oyun kurguları, fiziksel anlamdaki benzerlikler hep karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Tabii ki farklılıklar var. E, Zaten dünyada çok böyle eşitli bir oyun bahçesi değil. Ve bizler bu eşitli olmayan oyun bahçesinde aslında farklılıklarımızla dünyayı şekillendiriyoruz ve çeşitlendiriyoruz.
Evet.
O yüzden kadınlar ve erkeklerin oyuna bakış açısı farklı olsa da oynadıkları oyun aynı.
Hı hı. Evet. Ee, biraz takımdan da bahsetmek istiyorum hocam. Şimdi tabii kurallar da çekildi, değil mi? Heyecanlıydınız muhtemelen kurallar öncesinde de.
Çok.
Bir bakalım e, rakipler grafiği ekrana gelsin. İsviçre, Macaristan ve Azerbaycan. Şimdi İsviçre e, kendini kadın futbolunda değil mi ispat etmiş de bir takım.
Evet.
Zorlu bir rakip, hem Avrupa Şampiyonası'nda hem dünya e, klasmanında da kendini göstermiş bir takım.
Hı hı.
E, Macaristan göze hoş futbol izleten bir takım. E, Azerbaycan'ı tanıyoruz zaten değil mi?
<laughs> Evet.
Kardeş e, ülkemiz diyelim. E, nasıl değerlendiriyorsunuz kurayı?
Yani kura beklediğimiz gibi çıktı aslında. Biz şimdi C Ligi'nde iyi bir performans sergileyip üçüncü torbadan girdiğimiz için zaten olası üstümüzde bir tane rakibin olacağını biliyorduk.
Evet.
E, İsviçre bu sene Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak olan takım.
Hı hı.
Doğal olarak onların motivasyonu bambaşka.
Evet.
Ama İsviçre dediğiniz zaman kadın futbolunda ekol olan, e, her sene Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'nı zorlayan, ülkesinde kadın futboluna çok ciddi yıllardır yatırım yapılan ve sürdürülebilir bir yapıya sahip bir ülke.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden tabii ki onlardan öğreneceğimiz ve onlarla oynadığımız her maç bize çok ciddi bir deneyim kazanacak. Biz de ona göre oyun kurgularımızı ortaya koyacağız, taktiğimizi ona göre geliştireceğiz. Size olarak bizden çok üstün bir takım, hem boy anlamında hem de fiziksel anlamdaki gelişmişlikleri çok bariz ortada.
Hı hı.
E, Macaristan bizim üstümüzde olsa da geçmişte biz on yedi milli takımıyla çok fazla Macaristan'la maç yaptık. Genelde de yendiğimiz ya da berabere kaldığımız maçlardı. Ama hazırlık maçlarında genelde karşılaştığımız ama son dönemde A takım seviyesinde onlar da size anlamında üstünlüklerini korudukları ve oyuna çok ciddi katkı sağladıkları bir süreç yaşıyorlar.
Hazırlık maçları yaptınız değil mi? Hı hı.
Azerbaycan'da zaten siz de söylediniz, artık bizim her hazırlık döneminde mutlaka bir Azerbaycan'la bir maçımız oluyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Birbirimizi çok iyi tanıdığımız, e, Türkiye'den oyuncuları bulunan e, kızlarımıza karşı oynayacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, bence keyifli bir kura oldu.
Evet.
Umarım e, futbol şansı da bizim yanımızda olur. E, ilk ikiler şimdi playoff'a kalacaklar. En büyük hedefimiz ilk iki içerisinde bitirip iyi futbolumuzla beraber playoff'a kalmak.
Hı hı.
E, adım adım hedefe doğru ilerlemek istiyoruz. E, ilk maçımız da bugün belli oldu. İsviçre ile oynayacağız.
Evet.
E, arkasından Macaristan'la kendi evimizde oynayacağız. Onun heyecanını şimdi yaşıyoruz. Şimdiden başladık hemen maçları bulmaya, analizleri nasıl yaparız, nasıl bir kurgu içerisinde devam ederiz diye telaş içinde başlıyoruz.
Şimdi tabii çıta yükseldikçe, e, şimdi Uluslar C Ligi'ndeki hedefleriniz neydi? İşte gol yememek, altıda altı yapmak. Çıta yükseldikçe hedefler de yükseliyor ama tabii B Ligi'ndeki karşılaşmalar, e, biraz daha değişik karşılaşmalar da olacak. Zaten bunun da oldukça bilincindesiniz hocam. Biraz daha rakipler, e, dişli de olacak.
Tabii ki rakiplerimiz zaten dişli olsun. Biz de kendi oyunumuzu yükseltmek, kendi oyunumuza katkı sağlamak bizim için çok kıymetli.
Kesinlikle.
Ama şundan çok eminim. Ee, çok iyi bir oyuncu grubuna sahibiz.
Hı hı.
Oyuncularımızdan istediğimiz şey, biz her maça çıkarken şunu söylüyoruz. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz ama herkes kendisinde olanın yüzde yüzünü veriyor mu? Biz yine sahaya çıktığımız zaman ülkemizi en iyi şekilde temsil edip herkes kendinde olanı yüzde yüzünü verecek.
Hı hı.
O da zaten ister istemez izleyenlere evet karşı rakip çok iyi takım ama bizim kızlar da bir o kadar iyi oyun sergiliyorlar, iyi mücadele ettiler dedirtmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi olacak.
Hı hı. Oyununuzdan hiçbir zaman vazgeçmemek. Buradan tabii, e, taraftar desteğine de dikkat çekelim hocam. Yani Uluslar C Ligi'nde ben de iyi hatırlıyorum, onu da konuşmuştuk.
Evet.
Örneğin Çorum'da karşılaştırdığınız karşılaşma, e, oldukça güzeldi değil mi? Hatta, e, işverenler izin vermişlerdi o gün, e, kadın çalışanlarına.
Evet.
E, böyle bir imkan sağlanmıştı ve stat dolmuştu ve siz de memnuniyetinizi dile getirmiştiniz. Tekrar bir, e, taraftara da buradan, e, çağrı yapalım.
Tabii ki yapalım. Taraftarsız gerçekten e, çok ciddi bir eksiklik yaşıyoruz. Onların coşkusu, onların oradaki varlığı hem beni hem de bütün oyuncularımın motivasyonunu kat be kat arttırıyor. Ee, Onlara güzel bir futbol izlettirmek için bizler mücadele ediyoruz. Kadın futbolunun tanıtımı için mücadele ediyoruz. Mutlaka maçlarımıza bekliyoruz. Yakın zamanda da zaten oynayacağımız stadyumları açıklayacağız. Yine Anadolu'ya gitmek istiyoruz. Anadolu'daki seyircimizle buluşmak istiyoruz.
Hı hı.
Bizleri oralarda yalnız bırakmasınlar.
Anadolu'daki aynı zamanda üniversitelere de gidiyorsunuz, öğrencilerle de buluşuyorsunuz. Ben de takip ediyorum hocam.
Hı hı.
Bunlar da güzel etkinlikler. Bunlar da tabii ki gençleri futbola sevdiriyor.
Hem sevdiriyor hem de üniversitelerde yapmak istediğimiz asıl şey şu, e, istihdam alanı var burada. Kadın futbolunda çok ciddi bir istihdam alanı var. Sizin gibi çok kıymetli bir e, haber spikeri olabilirler, iletişimci olabilirler, doktor olabilirler, fizyoterapist olabilirler. Buradaki istihdam alanını da onlara açmak istiyoruz. Bizler kadın antrenörler olarak kendimizi rol model olarak onlara gösterip siz de buralarda yer alabilirsiniz istiyoruz ve onları maça davet ediyoruz. E, o etkinliklerden de çok büyük keyif alıyoruz. Hem oyuncularımız ciddi anlamda motive oluyorlar, hem biz yaptığımız işin keyfine varmış oluyoruz. Bizim için sonsuz keyif barındıran etkinlikler.
Evet, çok güzel etkinlikler. Türkiye Futbol Federasyonu size sonsuz desteğini biliyoruz. Aynı zamanda kulüp başkanları da size oldukça destekliyorlar hocam. Mesela Ali Koç'un da ben kadın futbolunu takip ettiğini birkaç haberde de izlemiştim hatta. Kulüp başkanlarının desteği ne yönde?
Muazzam. Bütün kulüp başkanlarımıza da sizin vesilenizle teşekkür ediyorum.
Değil mi? Evet.
Çok kıymetliler. Sağ olsunlar, şimdiye kadar ne rica ettiysek bizi hiç kırmadan devam ettiler. Onlar da kadın futbolunun istihdam alanının ne kadar kıymetli olduğunu, hem performans anlamında hem de sosyal boyutunda ülkemiz için çok kıymetli bir alan olduğunun farkındalar. O yüzden onlara da şükranlarımı iletiyorum. Sağ olsunlar, hem Süper Lig'de takımı olan başkanlarımızla iletişimimiz çok iyi, hem de yıllardır buraya emek veren başkanlarımızla iletişimimiz çok iyi.
Hı hı.
Onlarla birlikte aslında bu gemiyi birlikte yürütüyoruz.
Evet.
E, o yüzden de bu geminin en iyi yerlere gelmesi için çalışıyoruz.
Son olarak hocam çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli her zaman sizinle sohbet etmek. Yavaş yavaş e, noktalayacağız programımızı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü e, mesajımızla e, noktalayalım. Daha güçlü, e, daha mutlu kadınların olması dileğiyle diyelim. Sizin de mesajınızla yayınımızı noktalayalım.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bütün kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Ee, geçenlerde bir yerde daha söyledim. Bunu söylemek istiyorum. Ee, biz kadınlar, daha doğrusu insanlar elimizde bir uçurtmayla doğuyoruz. Bazı insanlar o uçurtmasını kendi uçurabiliyor, kendi gücüyle o rüzgarını oluşturabiliyor. Ama bazılarının da sizin rüzgarınıza, benim rüzgarıma ihtiyaç duyabiliyor. Özellikle biz kadınlar için rüzgar olabilecek ortamların oluşması ve kendimizi gerçekleştireceğimiz, istihdam alanlarını bulabileceğimiz nice güzel günlerimiz olsun istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Ana haberi noktalıyoruz. E, mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.